Merhaba millet. Hiç insanlar maymunlardan evrimleşti mi diye merak ettiniz mi? Hadi bu ilginç konuya birlikte dalalım. Öncelikle insanların doğrudan maymunlardan evrimleştiğini söylemek yaygın bir yanılgıdır. Aslında hem insanlar hem de maymunlar milyonlarca yıl önce yaşamış ortak bir ataya sahiptir. Bu ata ne insan ne de maymundu, her ikisinin de özelliklerine sahip bir türdü. Şimdi ne gibi kanıtlarımız var diye sorabilirsiniz. Bilim insanları fosilleri ve D N A'yı inceleyerek farklı türlerin zaman içinde nasıl evrimleştiğinin bir haritasını çıkardılar. Örneğin bir Australopithecus olan Lucy gibi fosiller hem modern insanlara hem de maymunlara benzer ve farklı özellikler gösterir. Ama asıl ilginç nokta burada. D N A'mız bize evrimsel geçmişimiz hakkında epey bilgi veriyor. İnsanlar, şempanzelerle D N A'larının yaklaşık yüzde doksan sekizini paylaşır. Bu yüksek paylaşılan D N A yüzdesi, soylarımızın yakından ilişkili olduğunun güçlü bir göstergesidir. Peki, bu evrim nasıl gerçekleşti? Bir gecede olmadığı kesin. Milyonlarca yıl süren yavaş bir süreçti. Doğal seçilim büyük rol oynadı. Çevrelerine daha iyi uyum sağlayan organizmalar hayatta kaldı ve çoğaldı, genlerini aktardı. Zamanla bu küçük değişiklikler birikerek yeni türlerin ortaya çıkmasına yol açtı. Şimdi başka bir noktayı açıklığa kavuşturalım. Evrim fikri daha iyi veya daha kötü olmakla ilgili değildir. Çevreye daha iyi uyum sağlamakla ilgilidir. Yani maymunlar ağaçlarda kalırken atalarımız dik yürümeye başladı ve bu da farklı evrimsel yollara yol açtı. Sonuç olarak maymunlardan evrimleşmemiş olsak da kesinlikle ortak bir atayı paylaşıyoruz. Bunu anlamak, yaşamın büyüleyici karmaşıklığını ve onu şekillendiren süreçleri takdir etmemize yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu konuyu benim kadar ilgi çekici bulduysanız, daha fazla düşündürücü içerik için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.